Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim
Yanlış yere bakıyorum ya.
Yanlış yere bakıyorsun.
Evet.
Bak şurada. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenimle süper bir yerinden oynayacağız. Gördüğünüz gibi bende her şey açık.
Ben gidiyorum.
Ama onda çok az bir şey açık. O yüzden ona yardım edeceğim bugün.
Bayağıdır bir yerde.
Arkadaşlar geldi.
Altın. Altınlar toplayalım bir.
Gel altın topla.
Evet.
Şey yapmayı unutma.
Ben yüzmeyi biliyorum. Hemen boğmam.
Ne ki?
Burada geyikler var. Gelin lan ne gelsene. Abo.
Şuradaki ben ayıyı kurtarayım. Allah. Ben de bu açık ya. Aç aç aç.
<coughs>
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir tane daha buldum. Allah. Neredeydi lan ora? Nerede? Ha. Sen de kaç tane ayı kurtardın da?
Nerede ki?
Evdeyim ne oğlum?
Beni bekle.
Nerede olacağım?
Beni bekle beni.
Ama geldim. Arkandayım. A.
Oo, yere düşürdüm sana.
Ne? Şuradaki ayı da kurtarmaya gidiyorum.
Ya çocuk kurtardı be.
Ben iki tane kurtardım, şimdi üçüncüsüne doğru gidiyorum.
Dur beni bekle, ikimiz gidelim.
Aldım ki bile anahtarı. Birazdan boss'a gideriz. Lan. Aa! Orada sandık vardı. Evin arkasında.
Bir bak. Ben burada ben baba prolar buraya geçebilir sadece.
Yani sen değil ben. Geçi mi? Hadi bak. Hiçbir şey çarpmadan geçtim.
Ben de hiçbir şey çarpmadan geçebiliyorum.
Tamam gel şeye girelim mi?
Canım bir boss'a gidemeyiz.
Arkadaşlar ben doğup geldim. Arkadaşlar ben burada ölmedim. Nasıl? Lan! Lan! <laughs> Arkadaşlar bug oldu. Hadi yedi koca ayak. Geç lan. Hop. Zaten ona da.
Ana.
Öldü. Seni kullanacağım.
Sen bilgisayardan video çekebiliyor musun?
Yok. O vur vur. Gir. Ha, onu da kullanma. Sana attı.
Onun niye canı hiç gitmiyor?
Bir tane vurduk. Son iki tane kaldı. Oo.
Gittim ya.
Senin kafanı kullanayım. Sorun olur mu? Son bir can. Oo.
Arkadaşlar bugün VR videosu istiyorsanız ya, söyleyin, VR çekebiliriz.
Evet.
Ben neredeyim?
Arkadaşlar şurası. Allah bilir. Kardeş. Arkadaşlar ben yine doğru. Arkadaşlar yeri geldim. Vur. Tamamdır.
Yes lan, ben öldürdüm.
Ben vurdum lan, sallama.
Anam bu ne lan? Bizi izliyor.
Morayı.
Ben kurtarayım çocuğu.
Ev aldım bir ki ben bunu.
Gidiyoruz. Bak böyle çıkarım. Çocuk seni kurtaracağız. Hadi gidiyoruz. Burada işimiz kalmadı.
Hay kaldı. Son iki tane ayı.
Son iki çocuk. Tam gel burada bir tane.
Ha yok, son üç çocuk.
Bir tanesi burada.
Kurtardım.
Lan.
Kurtardım ben oradakini. Bir tane paralı olan, bir tane yapbozlu olan. Bir de şuradaki de var. Ben ona gidiyorum. Bak bak, şuradaki yavruyu kurtarmamışsın. Oo ya bak şu ara hep buraya kadar geliyor ya. 125 tane altın toplamamız lazım.
Bunu şimdi mi söylüyorsun?
Evet. Söylemez mi?
Canım azdı, kaçtım onlardan. Lan.
Yapbozlu olanı nasıl yapacağız? 10 saat sürecek.
Arkadaşlar Rüzgar sen şeyi topla. Altın ben yapbozu yapmaya gidiyorum.
Ha. Aga inanmayın, 40 gün büyük benden ya.
Hop.
40 gün çok mu?
Bayağı fazla bence.
Burada ben geyik var. Küfür etsem videoyu bozar mı?
Bilmem.
Bence bozar. Oyunun iyi yanı şu. Ördekler tekte ölüyor.
Evet. Bir saniye. Şunu şuraya geçirmem lazım.
Az önce altın çokluğunu gördün.
Evet.
Kaç lan? Bu kadar o kadar şey var.
Aa, onu şuradakini kurtarsana. Onu unutmuşum.
Canım bir orayı kurtarsana diyor abi.
Kurtar.
Ana bak öldüm işte. 10 saniye. Şu an kayıt açık oluyor.
3. Şimdi ben bozup yine yapacağım. Şöyle.
Arkadaşlar ben bir yerden oynuyorum. Evet, hem oyun oynuyorum arkadaşlar hem de video izliyorum. Nasıl yaptım bilmiyorum.
Aha. Yaptım. Arkadaşlar yapboz yaptım.
Çocuğu kurtarıyor geri.
Yaptım.
Öldür lan şunu. Gel gel. Hop.
Ben sana kurtar dediğimi kurtarmaya gidiyorum. Ha, oğlum.
Bir yerden oynamak daha zor lan.
Ben bunu da kurtardım. Senin yanına geleyim. Ya oğlum.
Arkadaşlar bu videodan sonra Brawl Stars yayınlayacağız.
Evet. Siz de gidin lan.
Bir de like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Arkadaşlar bir kişi abonelikten
Ahmet VR'ye de abone olmayı unutmayın.
şöyle. Arkadaşlar yeni profil resmim nasıl olmuş? Puanlayın yorumlarda. Yorumlar açık olacak.
Çocuğu kurtarmaya gideceğim abi.
Aa, düşüyorum, düştüm, düştüm, düştüm. Hayır.
Ya da boş. Kaçtım.
Arkadaşlar gördünüz mü? Baya güzel oldu.
125 de altı.
Aynen, son 25 tane kaldı. Ve şu an benim olduğum yerde bir sürü altın var. Onları almaya gidiyorum. Allah. Aa. Hop.
Burada bir sürü altın var.
Tamam, topla o zaman, ben de altın topluyorum. Arkadaşlar bu arada şurada gizli çıkartma var. Bakın. Gördüğünüz gibi.
Ben böyle bir yere girdim.
Son kaç ayı kaldı baksana. Girme oraya.
Niye?
Orası başka bir yer.
Benim yapabileceğim bir şeyler mi var?
Hı hı. Orada köstebek madeni var. Videodan sonra sana oraya yaparım. Vizyon öldüm ya. Arkadaşlar ben yine doğdum.
Yok gerek.
Arkadaşlar geldim. Şöyle. Şuradaki altınları almaya gidiyorum. Hatta sen topla, ben oraya gidiyorum.
Ben az önce parkur yaptım. Geçtim.
Hop.
Arkadaşlar biz bu videoda Backrooms'a da gidebiliriz.
Evet. Arkadaşlar açtım.
125 altın oldu.
Tamam. Gel videoyu bitireceğiz. Neredesin? Gel. Yeni videoyu bitireceğiz. Neredesin?
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Hepinize bay bay.